Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Pass'taki kutuları açacağız ve ve Asi Lola'yı alacağız. Ee, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir yandan kutu açılımı, bir yandan Lola'yı alıyoruz işte. Ee, başlayalım. Kutuları elli dokuz, tamam, bir şey çıkmadı. Rozet alalım. Güzel rozet işte. Ne diyeyim başka. Mega kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar. yirmi elmas. Şöyle. Rozet. Tabii, e, savaş kutusundan bir şey çıkmayacak tabii her zaman gibi. E, bu kalsın. Lala'ya maxlayabiliriz belki arkadaşlar. Rozet. Mega kutu. altı az arkadaşlar. Hadi bir karakter. Ya bir karakter çıkmadı. Aksesuar çıktı ama siz videoya like atmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde daha açalım. iki yüz elli rozet aldık. Tamam. Bir mega kutu, bir altı yazmada beş yazdı. Tamam, bir şey olmaz. Ben sana bu video şey için, Asi Lola için de e, rozet paketi de aldım. Tamam. Şimdi Asi Lola alıyoruz. Aldım. Çok ben hoşuma gitti karakter. Güzel gözüküyor. Yani şöyle değiş güzel. Şu hemen şöyle şunları yapalım. Nerede Lola? Tamam, şunu da şöyle yaptık mı Lola'ya? Bir tane daha vardı sanki, evet. İnşallah maxlanır. Ee, başka yok değil mi? Yok, evet. Ee, hemen maxlayalım arkadaşlar Lola'yı. Maxlayabilirsek. sekiz seviyeymiş. dokuz oldu. Hayır, maxlayamadık. Hiç olmadı böyle. Ee, şöyle hemen karakteri de göstereyim size. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları katmayı unutmayın. Görüşürüz. Asi Lola'yı da aldık. Bu Brawl Pass'ı da aldık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.